Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizleri, saygılarımı sunuyorum. Masalsı tatlarda bir falla karşınızdayız. Yardımcı olabiliyorsak ne mutlu. Şimdi burçlarda, kahvelerdeyiz. Mayıs ayı kahve falındayız. Ee, burçları ele alıyoruz. Son falımız. Ee, sevgiyle geldik huzurunuza. Sevgiyle tamamlansın lafımız. Saygıyla bitirelim ve güzellikler içinde bir fal olsun diyorum. Ve falıma başlıyorum. Sevgili koçlar, yükseleni koç olanlar, ay burcu koç olanlar diyorum. E, hepinizi buraya bekliyorum. Tabii e, sevgiyle, dostlukla, güzellikle e, ve iyilikle diyorum her şeyden öncesi. Ve bakalım e, sevgili koçlar, enerjiniz Mayıs ayında nasıl? Enerjinizi kahveye sakladık. E, bakalım enerjide nasılsınız? Şefkatli bağlantılar. Uzak olan insanın size şefkatle dönmesi ve güzelliklerle iletişim kurması, sıcak yaklaşması var burada. Şefkatli bağlantılar var açıkçası. Böyle söyleyelim. E, şefkatli bağlantılarla başladık. E, bakalım neler var. E, falınızı açmadan önce böyle birer tane e, çekelim. Öyle başlayalım falınıza. E, ve giriş nasıl, çıkış nasıl diyelim. O çok güzel bir şans kapınız açılıyor sevgi adına. E, gönüllerinizin kapısı açılıyor. Bir aşk gelecek. Hem de güzel bir aşk. Pespembe yıldızlı bir aşk geliyor size. Madame Lenormand'lar böyle dedi Mayıs ayına girerken. E, bereket geldi. Mayıs ayına bir bereket bollukla giriyorsunuz. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler, yeni durumlar yaratmanın tam zamanı dedi. Ve burada da e, yaz prensesi geldi. Nazik, hassas, kibar, deneyimsiz, maceracı ruhlu, e, narin e, bir prenses geliyor hayatınıza sevgili koç erkeği. Sosyal olaylara yeni bir ilişki ya da duygusal deneyim zararları, endişelerinizi paylaşabileceğiniz şefkatli arkadaşlar dedi burada. E, şefkatli arkadaşlar sizi bekliyor açıkçası burada. E, böyle söyleyelim.
E, dediğimiz gibi e, ve e, her şeyin öncüsü de e, sizler olun istiyorum sevgili koçlar. Hemen başlıyorum kahve falınıza. E, bir yükseliş e, var burada. Karşı karşıya gelme, görüşme, iki vakitli zamanlarda böyle e, sonsuz bir birliktelik gözüküyor size. Ayrılamazsınız, edemezsiniz. Tekrar bir araya gelme, bir anahtar, e, birlikte olma, kutlamalar yapma, düğün, dernek gözüküyor sevgili koçlar. Dolu kalbiniz var burada, köklü bir ağacınız ve güzel bir teklifiniz var burada. Ee, ve şöyle söyleyeyim ki isminin içinde Z harfi e, ya da S harfi geçenler olabilir. Böyle birinden bir dönüş var burada. Bir ikiyüzlülüğe maruz kalmış olabilirsiniz. Burada balık var, kısmetiniz çok açılmış, yollarınız var, bir yola gideceksiniz. İşle ilgili olabilir, güzel projeler, bir düğün, dernek, duygusal haberler, beklediğiniz haberlerin olumlu gelmesi var burada. Hayalleriniz gerçek oluyor, yarım ay çıkmış. Bu da e, gizlenen duyguların açılacağını gösteriyor. Kuş yuvaya oturmuş burada. Çok güzel haberleriniz var. Güvercininiz var. Barış, sevda, yeniden bir araya gelmek, erkek kadın yüzü var. Bir yüzleşme, tekrar bir araya gelme var sevgili koçlar ve yolda bir paketiniz var. Bir hediyeniz var, geliyor, onu alıyorsunuz. Bakalım, düşünen adam var. Sizi çok düşünen, size gelmek isteyen, derdini anlatmak isteyen, hala sizi deli gibi seven bir adamın varlığı var ve bu insan size gelecek sevgili koçlar. Bakalım Mayıs ayında ortalarından sonuna kadar neler bekliyor sizi. Vay sevgili koçlar, aşk hayatınızda duygusal romantik jestler, duygusal hareketler var. Lale çıkmış burada. Bir teklif, dileklerinizin olması ve size gelecek sürpriz hediyeler var Mayıs ayında. Özellikle Mayıs'ın ortalarına doğru sevdiğinizden dönüş var. Dünya kartı geldi bakın burada. Muhteşem başarısı, herhangi bir yöne gitme, özgürlüğü artık tamamlanmış bir yolculuk var. Yani siz e, bir kalıba girmeye, evlenmeye hazır olun diyor kartlar burada. E, ve barış kartı geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmenize gerek yok dedi. Sevdiğiniz insan adımlarını size atıyor Mayıs ayında. Yüreği size akıyor ve size doğru bir gelişi var. Maddiyat konusundan da şanslısınız. Her şey gönlünüze göre olsun. Sevgi, neşe, bolluk sizinle olsun diyorum. E, mutluluk yüreğinize dolsun. Sağlıcakla, sevgiyle, mutlulukla kalın. E, bir ömür sevgide kalın. Şarkılar, türküler yolunuzda olsun. Sevgi kalbinize dolsun. Hoşça kalın.